Oy karnım. Karnım da nasıl kazındı. Karnım karnım. Kız bebek kız bebek yetiş yetiş. Karnım çok acıktı.
Berca abla ne oluyor? Dur sakin ol. Yemek bak bakayım dolapta yemek var mı?
Evet evet, dolaplara bir bakayım. Burada hiçbir şey yok. Burada da yok. Dolapta, buzdolabında da yok. Bu ne kız bebek, her şeyi bitirmişsin.
Ay bir dakika, bende donut var, havuç var istersen.
Olur olur, karnım çok kazındı. Oo, donutlara bak. <gasps> Oo, kız bebek var mı birazcık daha? Çok acıktım, yoksa seni yiyeceğim.
Annem dur, dur tamam veriyorum. Havuç var, havuç da vereyim mi?
Evet evet, havuç da istiyorum. Şu üst dolapta bir şey var mı? <gasps> Karnım nasıl gurulduyor. Duyuyor musun?
Ne duymuyorum. Sen iyi misin Berca abla?
Ben bir gideyim de burger yiyeyim. Ay şunu da yiyeyim, dur dur. Oh be, ne güzelmiş tadı. Evde başka yiyecek bir şey yok mu? Neyse gideyim de burgerciye burger yiyeyim. Aa, hatta birazcık dondurma yiyeyim. Merhaba merhaba, kolay gelsin. Ay giremedim. Ben bir sürü dondurma istiyorum. Ne kadar çok dondurma varsa hepsini istiyorum.
Ne yapıyorsun ya sen? Çekil git be, sana dondurma falan vermiyorum.
Dondurma istiyorum dedim. Vermiyor musun? Ben de bu dükkanı yerim o zaman. Buraları yerim, şuraları yerim. Oo, buraları da şöyle yerim, şunları da yerim.
Ya ne yapıyorsun ya? Çekilsene git, bela mısın kızım sen? <laughs> Çok komiksin Berca abla.
Al şunu başımdan. Sen de yerim. Gel bakayım buraya. Oh ne güzelmiş.
Aa, ya ne yapıyorsun ya, imdat? <laughs> Berca abla dur dur tamam sakin ol. Ben onu halledeyim.
Sağ ol kız bebek. Gideyim de hamburger yiyeyim ben kız bebek onunla dövüşürken. Koş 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 koş. Karnım amma bir kazındı ya. Ay bu kapıya ne oldu? Merhaba, kolay gelsin. <gasps> Hamburger adam. Canım nasıl çekti? Bir ısırık alabilir miyim sizden?
Aa, imdat, yardım edin.
Aa, tamam tamam, bağırma be. Ne bağırıyorsun, manyak mıdır nedir? Kolay gelsin kolay gelsin. Benim bir sürü hamburger istiyorum. Bir sürü hamburgere yetecek param var.
Maalesef hamburgerlerimiz tükenmiştir.
Ne? Hamburger mi tükendi? Nasıl olabilir bilir bu? Gidin be başımdan. Ben şimdi bu dükkanı şikayet etmez miyim? Kız bebek kız bebek. Karnım çok acıktı. Yemek istiyorum, yemek.
Dur bir dakika, bende hamburger de var.
Hamburger mi? Ver ver, çabuk ver.
Hey vay vay, dur bekle veriyorum.
Başka da bir şey yok ki bu şehirde. Hastane var.
Ay Berca abla, hamburger işte, pankek, kurabiye, murabiye bir şey değil.
<gasps> Ay, Ben şimdi bunları ne güzel yerim. Şunu ye, şu kolayı iç. Oo, kız büyük. Vallahi çok sağ ol. Birazcık da hamburger yedim mi şöyle? Birazcık da biftek yiyeyim. Oo, vallahi çok güzel oldu. Birazcık da şu pastadan. Oh be, vallahi göbeğim şişti sanki.
Ne? Berca abla, senin gerçekten göbeğin şişmiş he.
<laughs> Ne diyor kız büyük? Ben gidiyorum birazcık. Bakayım başka ne yemekler var. Aa, Ken'leri sorayım. Belki onlarda yemekler vardır. Ken, Barbie. Hey, kimse var mı? Kimse var mı? Hah, Barbie, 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 karnım çok aç. Yemek var mı yemek?
Aa, bir dakika Berca, tabii ki de tatlım, buyur içeriye geçebilirsin. Nasılsın bu arada, iyi misin?
İyiyim iyiyim. <gasps> Elmalı turta mı bu, ne turta? Vay be. Vişneli turta mıydı bu?
Evet tatlım, vişneli turta.
Afiyet şeker olsun.
Teşekkürler.
Afiyet şükür yani.
Afiyet sugar mı? <gasps> Meyve. Meyve de var. Oo, hayalimdeki meyve tabağı. Oh be. Ay nasıl da karnım doydu. Sanki göbeğim şişiyor gibi. Ay bunlar da ne böyle? <gasps> Patates.
Çekil onları yiyemezsin çünkü onlar benim değil. Ken onlarla birlikte pazara gidecek. Pazarda satacak onları para kazanmamız için.
Aa, tamam çok özür dilerim. Pekala ben gideyim o zaman.
Bence de gitsen iyi olur. Yeter bu kadar yemek.
Sen göreceksin kızım. Ben şimdi senin evine gizlice girip yemekleri yemez miyim? Neyse gideyim bakayım.
Bercacığım bu arada çok kilo almışsın bence. Çok komik durmuş. Gidip bir zayıflaman gerekiyor.
Ha sensin şişko. Bak ya bir de ha? Bu halim de ne? <gasps> Eyvah galiba yemeği çok kaçırmışım. Ama arkadaşlar hala karnım çok gurulduyor. Ne yapacağım ya? Neyse en iyisi şuradaki yemeklere gideyim de oradaki yemekleri yiyeyim gizlice. Oy enfes görünüyorlar. Nereden yiyebilirim bakayım? Hah şuradaki camı kırarsam bu yemekleri yiyebilirim. Oh be ne güzelmiş. Vay be karnım nasıl doyuyor.
Ne? Orada birisi mi var? Kim var orada?
Eyvah Barbie geliyor. <gasps> Kaçın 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 kaçın. İnşallah görmemiştir beni. Heh, şuradan şöyle geçeyim. Tamam süper görmedi herhalde. Eyvah fark etti mi? <gasps> Fark etmiş. Şurada saklanmam gerek. Heh, süper görmemiş beni. Şimdi kız bebek senin yanına gideyim. Bakayım başka nerede yemek bulabilirim? Yemek arayacağım köyde. Karnım var ya hala kazınıyor deli gibi. Daha ne kadar yiyeceğim acaba? Ömrümün sonuna kadar yemek yemek istiyorum. Kız bebek Sonic evde misin? Acaba şu şemsiye kutusunu yesem ne olur? Aslında güzelmiş tadı ha. Ya da şu orkide değil, orkide mi bu? Bu çiçeği mi yesem? Bunda tadı güzelmiş. Gideyim bakayım şu boyaları yiyeyim. Bu da güzelmiş ya. Birazcık da şu çiçekten yiyeyim. Ama lezzetmiş. Şu süpürgeden yesem. Oo, vay be bunun tadı daha lezzetmiş. Hatta ben bunu iyice yiyeyim. Oh be.
Ne? Beyci abla ne yapıyorsun sen? Ne yedin öyle? Ne? Süpürge mi yedin? Yanlış koydum herhalde.
Yok be ne süpürgesi yiyeceğim kız bebek Sonic. Etrafı toparlıyordum.
Annem senin göbeğin var ya harbiden çok komik olmuş. Beni de geçeceksin yakında.
Bak ya bak ya. Ben gideyim de birazcık koşu yapayım.
<laughs> Koşu yapsana ya. Şişko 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 olmuşsun.
Sensin şişko. Bir kere şişko olmak iğrenç bir şey değil. Birazcık fazla kilom var ayrıca. Çok da şişko değilim. Vay be, McDonald's çok güzel kokuyor. Ay burnuma kokular geldi. Hani hamburger yoktu burada? Hamburger kokuyor burası.
Maalesef bugün hamburgerlerimiz tükenmiştir.
Ben de o zaman burayı yerim.
Beyci abla dur dur, benim bildiğim bir yer var. Gel hastanede yemek vardı.
Hastanede mi? <gasps> Koşun koşun. Hastaneye gidelim çabuk. Şöyle hatta şu motorla. Of ya motorun benzini kalmamış. Neyse gideyim de hamburgerciye. Ay hastane. Hala hamburgerler gözümün önünde uçuşuyor. Belki dondurma falan vardır burada.
Ne de güzel olur burada dondurma olsa. Şu asansöre bin. Çabuk asansör çabuk. Yoksa seni de yiyeceğim şimdi. Eyvah yanlış katta mı indim? <gasps> Yanlış katta indim. Dur dur asansör dur. Eyvah asansör çok gitti. Nasıl çıkacağım yukarıya? Bakayım bu nerede? Bu da yukarıda. Kız bebek asansörü yukarıdan indirmenin bir yolunu bulmalısın. Yoksa hastaneye ineceğim birazdan. Bakayım şuralarda merdiven var mı? Burada da merdiven yok. Burada da merdiven yok. İmdat! Açlıktan öleceğim şimdi. Kimse yok mu? Açımdan öleceğim. Yardım edin.
Berca abla yardım edin, karnını açından ölecek. <laughs>
Bak ya dalga geçiyor benimle. Arkadaşlar gerçekten karnım doymuyor. Kız bebek gitsene şu asansörün düzelt et bir şeyler yap.
He tamam bakayım yardım çağırayım.
Çabuk yardım çağır. Yoksa bayılacağım açlıktan. Asansör burada kız bebek Sonic. Nereye gidiyorsun?
Yardım çağırayım ya.
Of ya kız bebek Sonic vallahi deli edeceksin beni. Burada bir yerler var mı? Burada da hiçbir yer yok. Ya bu hastanede nerede yemekler?
Lan ben de bulamıyorum, yemekler nerede?
Of bayılacağım şimdi, tansiyonum düştü. Vallahi kız bebek Sonic ben bayılıyorum buraya.
Geldi geldi asansörü alt katta.
Hani nerede? Bakayım. <gasps> Vallahi alt katta. Çık bakalım asansör. Üst kata çıkart beni. Kız bebek almayalım. Kız bebek yemeklerimizden yemesin. Heh geldik. Neredeydi? İşte buradaydı. E hani ilaç var burada sadece. Neyse ben de ilaçları yiyeyim bari, ne yapayım? Oo tadı güzelmiş ha. Başka ne yiyebilirim? Şu iskeletten birazcık yiyebilirim. Yok bunun tadını beğenmedim. Bakayım şunlardan. Bunlar da yenmez ki. Kız bebek nereye getirdi beni? Ben de şu oyuncağı yerim. Bunun tadı ama lezzetmiş ha. Dur kız bebek bitiyor bitiyor.
Lan Berca abla yeme yeme. Valla göbeğin çok komik olmuş. <laughs>
Bak ya sen göreceksin kızım. Ben şimdi sana güzel yemekler getireyim de şimdi seni şişko yapacağım. Bekle bekle sen. Geliyorum kız bebek bekle sen beni orada. Hadi asansör. Heh, koşun arkadaşlar. Şimdi yemek bulmaya çalışacağız ve yemekleri yiyeceğiz. Bir sürü bir sürü. Gerçi kız bebek götüreceğim dedim de. Daha fazla kilo da almamam gerekiyor. Şu dondurmacıya bakayım. Burada yemek var mı? Bu nasıl dondurmacı be? Hiç dondurma yok. Bu nasıl dondurmacı dükkanıysa. Seni var ya seni. Seni de yiyeceğim. Böyle yiyeceğim seni. Yiyeceğim bitireceğim seni.
Ay imdat yardım edin ya. Ambulans, polis, kimse yok mu?
Tamam be tamam çıktım gittim. Aa, şu hayranımın evine bakayım bir de. Karnım deli gibi acıktı. Koşun bakalım. Aa, burada hiçbir şey yok. Sandık var sadece. Sen nereden çıktın?
Ben de yemek istiyorum ya. Benim de karnım acıktı.
Bölüşemeyiz yemeğimi kız bebek Sonic. Bu ne olabilir? Şifre ne olabilir? Şifreli bir sandık var. 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1. Yok. 1, 2, 3, 4. <gasps> Anam! Vallahi yemek var. Oo, Allah! Kız bebek Sonic ister misin? Yeşil elma. Hem de kütür kütür. Bakayım bir ısırık. Vallahi kütür kütürmüş. Oh!
Berca abla yalnız sen çok kilo aldın he. Dikkat et bak. Benim gerçekten karnım normal bir insanmış gibi acıktı.
Ama senin yani bedenin çok komik. <laughs> Baksana kendine.
Ne var kendimde? Bakayım. <gasps> Bu ne? Aa, Roblox karakterine benzemişim.
<laughs> Feyzi abla valla nom nom şu karakterine benzemişsin.
Gerçekten kız bebek Sonic. Ne yapacağım şimdi? Çok şişko olmuşum. Ama karnım çok aç. Nasıl yemeden duracağım? O zaman sadece elma yiyeyim.
Feyzi abla bence daha fazla yememişsin. Bana ver onu ne olursun.
Hayır veremem kız bebek Sonic. Hepsini ben yiyeceğim.
Feyzi abla gerçekten iyiliğin için söylüyorum. Çok kötüsün.
Sensin çok kötü olan. Bakayım. Yani birazcık kilo almışım sadece. Arkadaşlar sizce yemek yemeye devam edeyim mi? Oo, bilemedim ya. Karnım da hala aç. Deli gibi açım. Doymuyorum. Şu kurabiyeleri yesem mi? Şu eti yiyeyim. Etten de zarar gelmez.
Duy artık duy ne olursun duy Berca abla. Senin eski seni istiyorum. Ne olursun arkadaşlar. Yazın yorumlara. Duysun Berca abla duy duy.
Tamam ya tamam. Al o zaman kız bebek Sonic. Bunların hepsini sen yiyeceksin. Aç kalacağım ben. Öleceğim açlıktan.
Ne sabahtan beri yemek yiyorsun zaten. Al kurabiyelerini de yedim. Ne güzelmiş.
Git ya git. İstemiyorum senin gibi bencil arkadaşı. Arkadaşlar çok karnım aç ya. Sizce ne yapayım kız bebek Sonic haklı mı haksız mı? Yorumlara yazın lütfen. Benim karnım hala çok aç. Sizce yemek yemeli miyim? Yememeli miyim? Gideyim de bir doktora sorayım, görüşeyim en iyisi. Kız bebek Sonic ben doktora gidiyorum.
Bence de en mantıklısını yapıyorsun. Git bir doktorla görüş. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Biz sonra size haber veririz.
Evet arkadaşlar sonra size haber veririz. Yorumları da yazın. İyi mi yaptım kötü mü yaptım? Bence yemek yemeliyim. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Bay bay.